Kıymetli arkadaşlar, bu kadar günahın hücum ettiği bir zamanda bizler nasıl imanımızı kurtaracağız, nasıl kurtulacağız, nasıl necat bulacağız? Bununla alakalı Üstad Hazretlerinin çok mühim bir müjdesi var. Bunu gelin tekrar beraber okuyalım. Kastamonu lahikasından okuyorum. Aziz Sıddık kardeşlerim, latif ve manidar ve beşaretli iki hadiseyi beyan ediyorum. Birincisi, meyusane bir hatıradan müjdeli bir ihtar bugünlerde hatırıma geldi ki, hayat içtimaiyeye giren hangi şeye temas etse, ekseriyetle günahlara maruz kalıyor. Her cihette günahlar serbestçe insanı sarıyorlar. Bu kadar günahlara karşı insanın hususi ibadeti ve takvası nasıl mukabele edebilir diye meyusane düşündüm ki Üstad Hazretleri zamanında bir radyo revaçtaydı, bir gazeteler vardı. Fakat bizim zamanımızda sosyal medya ve internet üzerinden birçok günah üzerimize yağabiliyor. Diyor ki Üstad Hazretleri, bu kadar günaha karşı kendi özel ibadeti ve takvasıyla nasıl mukabele edebilecek? Hayat-ı İçtimaiye'deki Risale-i Nur talebelerinin vaziyetlerini tahattür ettim. Risale-i Nur şakirtleri hakkında necatlarına ve ehli saadet olduklarına dair kuvvetli işareti Kur'aniye'yi ve beşareti Aleviye'yi ve Gavsiye'yi düşündüm. Yani Kur'an'ın işareti var ehli saadet olacaklarına. Kur'an'dan işaretler görmüş Üstad Hazretleri ve Gavs'tan bişaret görmüş, Hazreti Ali'den bişaretler almış. Kalben dedim ki her biri bin yerden gelen günahlara karşı bir dil ile nasıl mukabele eder, galebe eder, necat bulur diye mütehayyir kaldım. Bu tahayyürüme mukabil ihtar edildi ki Risale-i Nur'un hakiki ve sadık şakirtlerinin mabeynlerindeki düstur-u esasi olan iştirak-ı amal-i uhreviye kanunu ile ve samimi ve halis tesanüt sırrıyla her bir halis hakiki şakirt bir dil ile değil belki kardeşleri adedince diller ile ibadet edip istiğfar eder. Yani bizler kardeşlerimiz adedince ibadet ediyoruz. Kardeşlerimiz adedince istiğfar ediyoruz. Bin taraftan hücum eden günahlara binler dil ile mukabele eder. Bazı melaikenin 40.000 dil ile zikrettikleri gibi halis, hakiki, müttaki bir şakirt dahi 40.000 kardeşinin dilleriyle ibadet eder. Necata müstahak inşallah ehli saadet olur. Demek ki necata müstahak olabilmesi, ehline saadet olabilmesinin sırrı 40.000 kardeşlerinin diliyle ibadet edebilmesi, 40.000 kardeşlerinin haliyle hizmet etmesi. Risale-i Nur dairesinde sadakat ve hizmet ve takva ve içtinab-ı kebair derecesiyle o ulvi ve külli ubudiyete sahip olur. Elbette bu büyük kazancı kaçırmamak için takvada, ihlasta, sadakatte çalışmak gerektir. Demek ki bize düşen nedir? Takvada ileri seviyeye ulaşmak, ihlasımızda ileri seviyeye ulaşmak, sadakatte ileri seviyeye ulaşmak, hizmet etmek, hizmette sadık olmak, takva sahibi olmak ve Büyük günahları terk etmek. İşte bu şekilde külli bir ubudiyete mazhar oluruz Allah'ın izniyle. İkinci bir müjdeyi veya ikinci bir açıklamayı daha yapıyor. Bir başka konuya geçiyor Üstad Hazretleri. İkincisi diyor, eski zamanda 14 yaşındayken icazet almamın alameti olan Üstad tarafından sarık sardırmak, bir cübbe bana giydirmek vaziyetine maniler bulundu. Yaşımın küçüklüğüyle memleketimizde büyük hocalara mahsus kisve giymek yakışmadı. Saniyen o zamanda büyük alimler bana karşı üstadlık vaziyeti değil, ya rakip veyahut teslimiyet derecesine girdikleri için bana cübbe giydirecek ve üstadlık vaziyetini alacak kendilerine güvenenler bulunmadı. Bu evliya-i azimeden 4-5 zatın vefat etmeleri cihetiyle 56 senedir icazetin zahir alameti olan cübbeyi giymek ve bir üstadın elini öpmek, üstadlığını kabul etmek hakkımı bugünlerde 100 senelik bir mesafede Hazreti Mevlana Zülcenaheyn Halit Ziyaeddin kendi cübbesini o cübbeye sarılan bir sarık ile pek garip bir tarzda bana giydirmek için gönderdiğini bazı emarelerle bana kanaat geldi. Ben de o mübarek ve 100 yaşında cübbeyi giyiyorum. Cenab-ı Hakk'a yüz binler şükür ediyorum. Demek ki Hazreti Mevlana Zülcenaheyn Halit Ziyaeddin'in cübbesini ve sarığını üstada nasip olmuş. Üstad da bu cübbeyi ve sarığı giyiyorum diyor. Cenab-ı Hakk'a yüz binlerce şükrediyor. İki tane meseleyi burada açıkladı Üstad Hazretleri. Bir, Hazreti Mevlana Zülcenaheyn Halit Ziyaeddin'in cübbesi ve sarığını giydiğini. İkincisi de müminlerin bu zamanda Risale-i Nur talebelerinin nasıl imanlarını kurtarabileceklerini, nasıl ehli necat olabileceklerini açıkladı. Demek ki günahlara karşı mukabele etmenin sırrı ihlas, sadakat, takvada gizli. O zaman biz yüz binler dillerle, 40.000 dillerle ibadet eden kardeşlerimizin ibadetlerini, istiğfar eden kardeşlerimizin istiğfarlarını, hizmet eden kardeşlerimizin hizmetlerini omuzumuza almış ve amel defterimizde Allah nasip ederse görmüş olacağız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum sevgili seyircilerim.